Yeşilçam'ın ünlü oyuncularından Ahu Tuğba geçtiğimiz pazar günü A B D'nin Miami şehrindeki evinde hayatını kaybetti.
Hatırlar mısın? Adın neden Dursun diye sormuştum bir zamanlar. Cevap bile vermemiştin bana. Anlat. Seninle ilgili her şeyi bilmek istiyorum.
Benim doğduğum köyleri geceleri eşkıyalar basardı.
Ama sevinci, mutluluğu ilk kez sende tattım. Sen yokken içim söndü, kurudu. Ama sana muhtacım. Yalvarırım anla beni.
altmış dokuz yaşındaki Tuğba'nın maddi durumu iyi değildi söylentilerine Nuri Alço'dan büyük tepki geldi. Nuri Alço, elli yıllık dostu Ahu Tuğba ile ilgili sadece Haber Caddesi T V'ye konuştu.
Şimdi bu gündemde siz Nur, e, Ahu Tuğba'nın gerçekten dostusuz, kardeşisiniz. Her şeyini bilen insanlarsınız. Şimdi gündeme düşüp de Ahu Tuğba parasız kalmış, pulsuz kalmış ve bu şekilde devam ediyor. Ne diyorsunuz konu için Nuri Bey?
Öncelikle hepimizin ve Türk sinemasının başı sağ olsun.
Amin.
Böyle bir şeyin olması mümkünatı yok. Ahu'nun elinde olan serveti ve parası dünyalara yeter.
Evet.
Bugün sekiz on tane dairesi olan, villaları, köşkleri olan, yurt içinde, yurt dışında, Bodrum'da iki tane, İstanbul'un en merkezi yerinde, Akmerkez'in oralarda, merkezi yerlerde olan daireleri var hepsi. Çoğunun kiracısı var. Benim evin orada dahi iki tane dairesi var.
Ya,
Ayrıca da burada bankada yatan bir sürü dolar üzerinden paraları var. Anlatabildim mi? Bir de ayrıca cenazesi olduğu, öldüğü zaman da Amerika'daki evinde kasada da yirmi yedi bin dolar parası olan çıkan bir insan. Yani, yani bunlar net.
net mi bunlar yani?
Yani Ahu'nun hakkında konuşmak, parası yok, şöyle yok, böyle yok demesi herkesin ne, neyini biliyor da konuşuyor, anlamadım. Bugün havaalanına giderken bıraktığı Amerika'da giderken dahi, yurt dışına giderken dahi Bodrum Havaalanı'nda olsun, buradaki havaalanında olsun arabası orada olan bir insan.
Dönüşte oradan havaalanından arabasını alıp Bodrum'a giden, seyahate giden bir insan. Yani şimdi böyle bir şeyleri atmanın öldükten sonra çok yanlış. Keşke sağlığında böyle şeyleri konuşsalar da Ahu gereken cevabı çok güzel bir şekilde verir onlara.
Peki nereden de o konuyu e, uydurdular, şey yaptılar?
Bilemiyorum kim uydurduğunu, kim söylediğini de bilmiyorum. Siz sizden duydum şimdi.
Evet.
Siz söylediniz böyle böyle parası yokmuş diye. Ahu'nun parası olmamasının mümkünü yok yani. Böyle bir şey yok.
Peki e, öldüğünden bu yana kadar herhalde iki üç gün oldu, Allah rahmet eylesin öyle. Peki ne kadar e, ne olacak şimdi, Amerika'dan buraya gelecek mi gelmeyecek mi?
Evet. Getirtmeye çalışıyoruz. Sağ olsun bir sürü dostlarımız girdi. Devlet büyüğümüz girdi araya. Yani Dışişleri Bakanı olsun, burada belediye başkanımız olsun ve bir sürü yardımseven bir dostumuz, büyük bir müteahhit, inşaat müteahhitinin katkılarıyla inşallah oradan buraya gelecek. Tabii ki bugün bayram, Amerika'da bayram var. Her taraf kapalı. İnşallah pazartesi salıdan sonra cenazeyi buraya gelmesini bekliyoruz. Çünkü Amerika'da ölen bir insanın buraya gelmesi kolay değil.
Evet.
Orada hastane raporları emniyete verilecek. Emniyette verildi zaten şu anda. Emniyette raporlar. Oradan gün tespit edilecek. Hastanede otopsi yapılacak. Kanları alınacak, çekilecek. Ondan sonra uçak günü saati belli olacak. Türkiye'ye gelecek. Tabii ki bunun yanında kızı da gelecek.
Nasılsın yavrum?
Mutluyum baba. Olamayacak kadar mutluyum.
Belli oluyor kızım.
Çok mutluyum baba. Ama kısa süreli olmasından korkuyorum.
Mutluluğunun uzun sürmesi için elimden ne gelirse yapacağım kızım. İnan.
Canım babam benim.
Peki Angelik'le e, irtibat kurdunuz mu?
Kurdum ben, devamlı konuşuyorum. Ben zaten ölmeden bir saat önce benimle konuştu Ahu. Orada saat farkı var çünkü. Onlar uykuya daldı, yattı. Bizim için burası sabah. Ben de sabahın erken saatinde nedir gene başladı aramaya diye. Çünkü burada benim evimin oradaki kiracısı çıktı. Oraya tadilat yapılacaktı. Onu konuşuyorduk kendisiyle. Nasıl yapalım? Nasıl yapılacak? Ee, işte fayanslarıyla, mutfağıyla, banyosunun yıkılması, yapılması lazım. İçindeki çıkan çok harabe bir şey oldu ev. Onu konuştuk. Yattık. Dedim bir saat sonra tekrar telefon çalınca birkaç saat sonra dedim gene arıyor konuşacak, aman açmayayım, açmayayım falan. Üç dört defa aradı beni üst üste. Meğer arayan açtım, kızıymış.
Angelik.
Angelik, Nuri abi Annem öldü, peri ben ne yapacağım diye ağlayan, konuşamayan bir kız.
Allah. Peki Nuri Bey, sizin bu Ahu Tuğba ile kaç filminiz var sizin?
Vallahi bilemiyorum, sayısını bilmiyorum ama benim e, hiçbir şey söylememe gerek yok.
Mesela tabii iki yüz.
elli yıllık benim dostum, arkadaşım, ilk sinema hayatına beraber başladık sayılır. E, o da altmış dokuz yaşında, e, yaşı da vardır. Yani normal olarak e, sinemaya beraber birlikte girdik diyebilirim yani. Bu da bir elli sene, elli senede de çektiğimiz benim en aşağı üç yüz tane filmim var.
Yani e,
Ahu'nun da var tabii ki bir sürü filmleri çekmiş olduğu, oynamış olduğu çok güzel filmler var. Tabii ki o da bugün oynadığı filmlerin çoğunda da gençliğe mesaj veren, içerikli filmler çekildi. Çok da güzel filmlere örnek oldu. Örnek bir sanatçıdır. Yani Türk sinemasında bir zamanların öpüşme yasağı olan bir zamanlarda ilk çıkanlardan biridir Ahu. Arkasından işte e, Oya Aydoğan, daha sonra Serpil Çakmaklı falan bunlar girdi.
Allah rahmet eylesin.
Banu Alkan girdi devreye. Ama onların en başında gelen Ahu'dur yani.
Peki ilk ölüm haberini aldığınız Angelik'ten peki nasıl bir hissiyattı size?
Yani benim elli yıllık arkadaşım yani. Burada bir- birçok şeyleri paylaştığım benim arkadaşım yani.
Mutlaka evet, duygular için yani.
Onu öldüğüne inanamadım ama çünkü bir saat bir saat önce konuşmuşum.
Ha, inanasın gelmedi yani.
Görüşmüşüm kendisiyle. Evde yapılacak olan şeyleri konuştuk, dertleştik, anlattık falan yani. Ondan sonra birdenbire de böyle bir şaka mı, şaka gibi bir şey geldi. Ama baktım ki kızın durumu kötü, çünkü gerçek olduğu anlaşıldı.
Gerçek.
Tabii ki perişan oldum yani. Söyleyecek, konuşacak halim yoktu o zaman.
Peki bu yazık size nereye diyeceksin Ahu Tuğba'nın parası en son olarak yani?
Ya, kınıyorum onları. Yazık ki yani hiçbir şey bilmeden sağdan soldan duyduklarını yazıyorlar. Ayıp. Onlar da kaç yıllık arkadaşları, yazan arkadaşlar da.
Ne kadar?
Yani böyle şeylere gerek yok. Gerçeğini duysunlar, gerçeğini bilsinler. Öyle yazsınlar yani.
Gerçekten ben de öyle düşünüyorum çünkü Nuri Bey. E, Ahu Tuğba'yı ben de yakından tanıdım, siz de biliyorsunuz ama şu var, benim kadar siz tanıyorsunuz burada ama Ahu Tuğba hiçbir zaman parası kalmadı kalmaz yani.
Yani hiç kimsenin bir şeysi kalmadı. Yani Ahu bugün istediği gibi hareket eden kimse ne gücüne ne kuvvetine onun hiç kimse erişemez. Maddi yönden de manevi yönden de kuvvetlidir. Her girdiği yerde de kendisini kabul ettirmiş bir insandır.
Kanıtlamış.
Bugün Türk sinemasında kimsenin teknesi yokken Ahu Tuğba'nın Kayıp Kızlar filmini çekerken yirmi beş metre uzunluğunda teknesi vardı. Denizde bekleyen, bizi yemeğe, oradan yemeğe alan bir insandı. Bunları kimse bilmiyor. Şimdi hangi sanatçının teknesi var bilmem neyi var.
Mutlaka on altı yaşında sinemaya başlamış benim kadar.
Ya yani tabii o yaşta yani teknesi olan bir şey. üç dört tane Mercedes arabaları, spor Mercedes arabaları olan böyle bir insan o.
Allah rahmet eylesin.
Onların hepsini şeyle yapmadı yani bu evleri, bu villaları, bu köşkleri boşuna yapmadı. Onun için fazla bir şey konuşmaya gerek yok.
Gerek yok ama
Şu anda e, yaralıyız. Cenazemiz gelsin, defnedelim hayırlısıyla, nurlar içerisinde yatsın.
İnşallah Allah rahmet eylesin.
Söyleyecek en son söz bu.
Bu. Peki sizce nereye yatmak, e, yatabilir acaba?
Teşekkür ederim.
Zincirlikuyu mu, Ulus mu?
İnşallah Zincirlikuyu olacak inşallah. Ee, sağ olsun belediye başkanımız da tasvip ettiler. Zaten bize Murat Soydan'ın cenazesinde yardımcı oldu sağ olsun.
Allah rahmet eylesin.
Ona da e, yer olmadığı halde Zincirlikuyu'da güzel bir yer tanzim etti. İnşallah e, burada dostlarının, arkadaşlarının yerinde gidip ziyaret edebileceğimiz kişilerin olması. Onun için Türkiye'ye gelmesini istiyoruz. Teşekkür ederim.
Ahu Tuğba'nın ölümü üzerine birçok ünlü isim sosyal medya üzerinden taziye mesajları paylaştı. Ünlü oyuncu Teoman Ayık, Ahu Tuğba'nın ölümünün kendisini derinden üzdüğünü söyledi.
Seni çok özledim Cengiz. Ancak beş dakika için özel izin verdiler.
Beş dakika vedalaşmak için çok bile.
Vedalaşmak mı?
Evet.
Sevdim seni.
İğrenç bir sevgi bu.
Böyle konuşma. Yalvarırım. Tek desteğimsin.
Öte yandan Armağan Çağlayan, Hülya Koçyiğit, Seda Sayan, Emel Sayın, Yalçın Dümer ve Pınar Altuğ gibi isimler Tuğba için duygularını ve taziyelerini iletti.
Gideceğim dedim mi? Giderim. Hoşça kal.
Sanat camiası, kaybettikleri değerli ismi anarken Ahu Tuğba'nın anısını daima yaşatacağını belirtti.